Merhabalar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki videoların devamı olacak bu videoda. Yine gençlerin evliliğe bakış açısı üzerine fikirlerimi, deneyimlerimi paylaşmış olacağım. Sizlerden de gelen özelden yazıyorsunuz, D M'den sorular soruyorsunuz. O soruların cevapları doğrultusunda sohbete devam etmek istiyorum. Evet, gençlerin maalesef ki çekindikleri bir diğer konu da ne kadar tanısam da yine bir güvensizlik sorunu yaşanıyor. Kişiler çok dürüst davranmıyorlar ve evlendikten sonra her şey açığa çıkıyor düşüncesine sahipler. Bu doğru mu? Kısmen doğru tabii. Çünkü bazen böyle olumsuzluklar neticesinde ayrılıklar, yuva yıkılması gibi olumsuz sonuçlarla karşılaşıyoruz tabii ki. Bu da yine gençleri korkutuyor. Yani gençler bunun için evlenmekten gerçekten vazgeçiyorlar. Şimdi burada aslında çok da zorlanmadan bana göre çözümü basit. Bizim maalesef ki tanıma sürecinde, sözlenme, nişanlılık sürecinde tavizlerimiz var. Aslında kiminle konuşuyorsam, nerede neyi okuyorsam görüyorum ki nişanlılık süresinde gençler kendilerini aslında o kadar güzel tanıtmışlar ki belki o, o duygusallığın vermiş olduğu o tutum, davranışlar, o heyecanlar, hezeyanlar bizim gerçeği görmemizi biraz engellemiş ve üstünü örtmek zorunda bırakmış. Ee, karşı tarafa olan hissiyattan dolayı. E, halbuki taviz vermezsek eğer ve kişinin e, doğru, dürüst davranmadığı zaman e, kişiyi e, taviz veremeyeceğimizi ve bu konuda çok hassas olduğumuzdan bahsedebiliriz. Mesela gençler evim var diyebiliyor. Evi yokken arabam var, şurada şu arsam var, şu işi kuracağım, bu işi kuracağım deyip karşı tarafa bir takım vaatlerde, vaatlerde bulunabiliyor. Bunun da yine karşı taraftan e, hep inanma yönünde algılamasından kaynaklanan olumsuz neticeler de oluyor. Aslında burada ne yapmamız gerekiyor? Somut davranmamız gerekiyor. Akılcı davranmamız gerekiyor. Yani bir hayal üzerine, bir fantazi üzerine yuva kurulmaz, evlilik yapılmaz. O açıdan e, böyle durumlarda karşı tarafı çok iyi tanımaya çalışmalıyız. E, gençler burada sadece kendileri ön planda olsun istiyor ama aileler mutlaka devrede olmalı.
Ve çok geniş çaplı bir araştırılma içerisinde araştırılmalı ve tanıdıklardan, e, sorulmalı, öğrenilmeli ve bir zaman, e, geçmesi sağlanmalı. Bu konuya devam edeceğiz çünkü bu konu da çok geniş bir konu. E, ben, e, özetle taviz verilmemesi, e, düşüncesine sahip biriyim. E, iyi tanımalı ve hiçbir zaman duygusal davranmadan evlilik müessesesinin önemini kavrayarak, anlayarak evliliğe doğru gidilmeli diyorum. Bu videomuz da buraya kadar ama dediğim gibi devam edeceğim. Ee, tekrar bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.